Evet, herkese yeniden merhabalar arkadaşlar. Ben Deniz. Hepiniz kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün size 2021'de ve 2022'de yaptığım bazı resimleri göstereceğim. Bu resimlerin bazılarını okulda teneffüslerde yapıyordum. Şimdi gelin başlayalım. Şimdi size böyle teker teker çıkartıp göstereceğim dosyadan. Ay, yanlış çıkarttım. Şöyle ilki bu çok, çok gözükmüyor arkadaşlar. Çünkü arkası dolu kağıtları da kullandım israf yapmamak için. İlki bu. Böyle bir kızımız. Siz de hatta resimlerime puan verin. Bu resme puanınız kaç arkadaşlar? Çok da güzel olmadı ama bunu yakın zamanda çizmiştim. <clears throat> Bunu nasıl yaptım sorarsanız arkası beyaz gördüğünüz gibi bir A4'ü istediğim kadar kullanacağım kadar küçülttüm. Sonra bu tarafına nasıl desem böyle hani sınav tarihlerini falan yazmak için notluklar oluyor ya, onlardan kesip küçültüp küçültüp çizdim. Sonra da bunu boyamadan böyle tatlış bir tavşancık çizdim. Bu kadar. Bir tek burnunu boyadım. Bu da böyleydi. Buna puanınız kaç? Şöyle. Şimdi sıradaki resmim <clears throat> Purple Queen. Bunu zaten sizinle videoda çekmiştim. Küpelerini falan ve kemerini nasıl yapacağım sormuşsunuz bana. Onu da söyleyeyim hemen. Hafif bir siyahla, kuru boyanın siyahıyla yapabilirsiniz küpelerini ve kemerini. Bu kadar. Şeyleri de denedim ben simleri. Nasıl yapacağınızı anlatayım hemen kısaca. Keçeli bir kalemle, işte mor keçeliyle mesela böyle üstüne noktalar yapıyorsunuz. O çok da sim gibi gözükmedi ama ya da pembeye yapıyorsunuz. Bakın şöyle hafif noktalar oldu. Yani ben resmimi birazcık berbat etmiş gibi hissettim kendime. Bu arada buna puanınız kaç? Şöyle. Ya yani berbat ettim güzelim resmi. Şöyle bir tane küçük bir resmim var. <laughs> Buna puanınız kaç? Her seferinde soruyorum ama şöyle. Sıradaki bu. Böyle kendim bunu öylesine sıkıldığım için tasarlamıştım. Böyle asasından şeyler falan çıkıyor. Bu pelerini şuralar. Yani böyle bir şey bu da. Buna çok bir yüksek puan vereceğinizi düşünmüyorum. Şimdi sırada bilişim dersinde öğretmen sınavları okurken ders boştu. O zamanı göstereceğim. Bunu yapmıştım. Bir tane daha var, onu da göstereceğim birazdan. Şurada da umutsuz kalpler de atarlar yazıyor. Nil Karaibrahimgil'in şarkısı, çok seviyorum. Böyle işte sahilde yürürmüş gibi bir kız. Böyle tamamen siyahtan oluşuyor.
Bu resim benim ilk tasarladığım resmim arkadaşlar. Bu resmimin de bir hikayesi var. Şimdi arkadaşlar ben bunu ilk tasarlamaya başladığımda bu resmimi arkadaşlarım falan çok beğenmişti. Çok tatlış olmuş demişlerdi. Ben de bir teneffüse çıkmıştım, tamam mı? Defterimin üstündeydi. Bir baktım bulamadım. Son 2 ders kalmış zaten dersin bitmesine. Bulamadım o gün. Sonra bir iki hafta geçti aradan. Bir baktım arkadaşım Eylül Alacan, o da izliyorsa buradan selamlarımı gönderiyorum. İşte Eylül Alacan, bir bilişim defterimi çıkartır mısın çantamdan demiştim ben başkanlık yaparken. Sınıf başkanı bendim bu arada birinci dönem. İşte sonra Eylül bir baktı buldu bunu. Yani şans eseri oldu gerçekten. <laughs> Bunun büyüğünü de çizdim ben bu kayıpken bu arada, göstereceğim birazdan. Şöyle de bir yaprak. Şimdi sırada o Purple Queen'i yaptıktan sonra video dışında şöyle de bir unicorn çizdim. Pek de bir benzemedi ama. Hatta şurasını düzelteyim, geliyorum. Evet, şuradaki boynunu çok kötü yapmıştım. Onu birazcık daha düzelttim. Geldim. Yani buna da bir çok puan vereceğinizi düşünmüyorum ama. Şöyleydi. Şimdi dondurma kafalar geliyor. Bunları boyamamışım. Neden ben de bilmiyorum. Çikolata sos akıyormuş üstünden. Bunu ne zaman yaptığımı hatırlamıyorum. Böyle dondurmaların üstüne sos akmış. Boyamamışım. Boyayıp geleyim hatta ya. Size düzgün bir göstereyim. Ve evet geldim. Blueberry yaban mersin dondurma mavi olan. Yanındaki mor ahududu ya da karadut. Üstündeki pembe de çok belli olmamış. O da çilekli tahmin ettiğiniz gibi. Buna puanınız kaç? Şimdi bunu gerçekten bayağı bir önce yapmıştım. Şöyle bir resmim. Bunun anlamını ben de çok tam bilmiyorum. <laughs> Öylesine yapmıştım işte. <clears throat> Şimdi çizdim. Gözler geliyor. Böyle. Tersten bakınca da böyle. Ama düzü böyle tabii ki. Sizce hangisi daha güzel ve güzel olmuşlar mı? Çok iyi bir göz çizen birisi değilim ben arkadaşlar. Ama çok güzel çizen arkadaşlarım var okulda. Asmin Aslan falan çok güzel çiziyor. Yani Asmin, Ebrar, Yusra, Esma, onlar falan çok güzel çiziyor. Bu da çok güzel yaptığım bir avokado. Avokado. Ben bunu çok güzel buluyorum. Şöyle üstünden çizmiştim de keçeliyle. Böyle.
Böyle de dondurmalarım geliyor. Yine şurasını açabilirsem. Üstlerine soslar akmış şuradakilerin. Buradakine de yaban mersini sos. Bunlara puanımız kaç? Şimdi çizdiğim bir oyuncağım geliyor. Bakın şöyle bir oyuncak koleksiyonumdan bunu çizmiştim. Phoebe Ugly Dolls serisinden. Hatta hemen o oyuncağımı getirip ve evet, Phoebe'yi de alıp geldim. Şöyle göstereyim. Benzemiş mi? Bence çizdiğim oyuncaklarımdan arasından en çok benzeyen Phoebe oldu. <laughs> Nedense şurada da kulakları. Evet, bu resme puanınız kaç? Şimdi sıra sıradaki çizdiğimde. Bu sefer minişlerden adımı kendim koydum buna. İçinden broşür çıkmamıştı. İsim broşürü şöyle cik cik. Hatta cikciyi de alıp geliyorum. Ve evet arkadaşlar, cikciyi de alıp geldim. Cikcik de böyle. Gerçek hali, durun şöyle düz çevireyim. Böyle cikcik de. Bence bu çok benzemedi o Phoebe gibi. Neyse hadi bakalım, buna da puanınızı verin. <laughs> Sıradaki şeyimiz. Bunun adına gerçekten baktım. Markası Shopkins. Tik tak saat. Hatta hemencik onu da alayım. Şurada olacaktı. Heh. Şurada işte tik tak saatim. Ay alamadım. Şöyle bakın. Hatta yanına da şöyle bir küçük bir ağaç çizmişim. Çünkü şurada nerede bak? Şurada var. Ve çatısındaki çizikleri de yapmaya çalıştım. Çok da benzemedi. Şimdi sıra... Ha, bu arada bu resme puanınız kaç? <clears throat> Şimdi sıradaki resmimdeyim. Karşınızda Independence Queen. Hatta gerçeğini de alayım. Şurada olacaktı. Evet, Independence Queen'imi de aldım. Bunun ayakkabısı bu değil ama birini kaybetmişim. Onun için kullanmıyorum. Şöyle bu da Independent Queen. Çok da benzemedi ama. Puanınızı verdiniz bile. Verdiğinizi düşünüyorum yani Independent'a. Şimdi sırada adı neymiş? Çamursu Muffin. Gerçekten adına baktım, ben koymadım. Çamursu Muffin'im de burada olacaktı. Ah, aldım. Şöyle bir çamursu muffinim var. Grocery Gang'lerden. Ağzını bile yaptım arkadaşlar. Yani buna da puanlarınızı verin bakalım. Şimdi sırada küçük resimlerimden geliyor ve bu. Bunu ta okulu ilk açıldığında yapmıştım. Puanlarınızı verdiğinizi düşünüyorum.
Şöyle bir cüzdanım var. Bunu sınavımı erken bitirip böyle yapmıştım. Teneffüste yani. Şöyle içinde bir şey var mı diye bakacağım. İnşallah. Cüzdan gibi şöyle. Açılıyor bakın. Ay, bir dakika. Şöyle açılıyor. Ve içinde de bir resmim yokmuş. Puanlarınızı verdiğiniz için. Şimdi böyle başka bir göz çizimim var. Bu gerçekten ama diğerlerinden daha güzel olduğunu düşünüyorum. Şimdi sırada kalemliğimin üstündeki karakterleri çizmiştim. Şöyle best friends'ler. Hatta kalemliğimi de alıp geleyim, bir dakika bekler. Ve evet, geldim kalemliğimi alıp. Kalemliğimi için çok göstermeyeceğim. Şeffaf olduğu için kalemliğim. Sadece karakterleri göstereceğim ama isterseniz kalem kutumda ne vardı çekebilirim. Şöyle iki karakter vardı. İsimlerini bilmiyorum. Her şeylerini yaptığımı düşünüyorum yani. Şöyle bir dakika. Şöyle. Puanlarınızı verdiğinizi düşündüm. Hatta verdiniz bile bence. Şimdi sırada çok sevdiğim bir resmim geliyor. <clears throat> Bir iki hafta önce yapmıştım. Bu da eski bir resim defterimin kapağında vardı. Üstüne koymadan çizdim gerçekten. Hatta onu da göstereyim. Şurada olacak ben. Evet, aldım. Şöyle bir dakika. <laughs> Birkaç şey daha ekledim ben tabii. Resim defterini şöyle koyayım, kaldıracağım ben sonra. Ve yine bilişim dersinde çizdiğim bir resmim geliyor öğretmenimiz sınavları okurken. Şöyle bir unicorn kızı çizmiştim. Böyle de bir lol bebek var ama ben onun aynısını yapmam şu an. Ay, şu anda öylesine çizdiğim resmim geliyor. Boyayıp göstereyim ben bunu size. Evet arkadaşlar, şimdi resimlerimi boyadım. Aceleyle boyadım. Birazcık taşırmış olabilirim çünkü arkadaşlarımı bekletiyorum falan. Şimdi biri bu. Boyadım. Boyalı değildi. Diğeri de bu üstümdeki tişörtümün benzerini yaptım. Altında böyle bir tişörtümün çizik yok ama üstümdekini alta yaptım ben. Şöyle pantolonunu çok da bir boyamak istemedim. Onun için açık lacivert yaptım. Pek belli olmuyor kamerada ama. Saçı zaten siyah, gözüne gelmiş böyle. Evet ve tek tarafa toplamış. Benim de öyle bir resmim var, hatta bir ara size gösteririm. Böyleydi. Şimdi sıra diğer resmimize geçelim. Diğeri de bu. Şöyle şurasında şöyle bir zincir var.
Şöyle de bir zincir var.
Baskın var.
Ne oluyor?
Siz benden habersiz video mu çekersiniz siz?
Ödüm koptu.
Siz benden habersiz video mu çekersiniz? Neler yapmışsınız?
Resim yapıyorduk.
Benim adım da Öyküyse ben sana bunu kışkırtmasını yaparım.
Yapamazsın, git kendi kanalında yap. Neyse görüşürüz. Hadi. Hadi canım. Hadi. Hadi.
Arkadaşlar size de yani ne diyeyim bilmiyorum.
Hadi görüşürüz. Hadi hadi hadi. Bay bay. <laughs> Öykü. Gider misin? Evet, en son bu resmimi gösteriyordum. Şurada boyarken jel kalemle yaptığım için böyle yükseldi. Öykücüm gider misin? Hala orada köşede arkadaşlar. Ve şimdi sırada dudağını çok büyük yaptığım bir resmim geliyor. Şöyle. <laughs> Saçları yine gözünü kapatmış. Böyle bir tane de boyunluk takmış. Boyunluğunu boyamadım ama görünmez o dalgalar diye. Böyleydi bu da. Şimdi Öykü'den özendiğim bir resmi var. Bir dakika arkadaşlar. Ben Öykü'yü kovup geleyim. Evet arkadaşlar, Öykü'yü kovdum şu anda. Şu anda şöyle de bir resmi var. Çok yapamamıştım ama nasıl bir işaretti bu ya? Yapıyordum ben bunu. Ha şu. Şuradan da kalpler fışkırmış. Kalp fışkırmış. Böyle. Ve şimdi perspektif bir resmim geliyor. Şimdi arkadaşlar bunun size şeyini anlatayım. Böyle küçük küçük yaptım eşyaları. Nedenini açıklayayım. Çünkü bu resim pencere, şunlar perde. Pencereden dışarıya bakıyor. Dışarıda da bir deniz var, ben varım. Kumsal falan. Ve aynı zamanda da yağmur yağıyor. Pencereden dışarıya bakıyor kız. Ve eşyaları da bunun için küçük yaptım. Elbisesini boyayabilirdim de ama. Ve şimdi şu resmimin devi geliyor. Bir dakika bulayım onu. Burası resim yığını oldu. İnşallah bulabilirsem. Allah, eşyalar dökülüyor. Ha, şu resmimin devi geliyor ve daha güzeli. Onu da boyamadım. Şöyle. Boyamadım bunu da ama belki bir ara sizinle boyarız. Ve size çizimini gösteririm. Ve benim izleyen erkek arkadaşlarım da var. Bunu da biliyorum. Ve onlar için de bir çizim videosu yapmayı planlıyorum. Çünkü bir de yani sadece kızlara göre olmasını istemiyorum videomun. Neyse arkadaşlar, benim bugünkü videom bu kadardı. Seviyorum. Hoşçakalın. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.